Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle annem bize bir sürpriz hazırlamış arkadaşlar. Biz de o sürprizi bulacağız. Ama o sürprizi bulmadan önce annemin ne yaptığını size söyleyeyim. Ve annem bilmeceler saklamış arkadaşlar. Ve biz de o bilmeceleri takip ederek sürprizimizi bulacağız. Hadi gelin. Bu arada sürpriz de bir yiyecek gibi bir şeymiş. Ama anne tamamını söylemedi. Hadi gelin başlayalım. Gel kardeşim. Oradan tutma, oralar pistir.
Şimdi ilk ipucunuz binanın içinde. Her tarafı araştırın bakalım.
Binanın içinde. Arkadaşlar o zaman bir dakika. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Kardeşim ne yapalım biliyor musun? İkiye ayıralım. Sen şu çiçeklerin içine aşağıya bak. Ben de buralara bakayım. Tamam, buralarda da olabilir. Arkadaşlar ben de üst kattan başlayacağım. Yok, orada yoktur arkadaşlar. Oradan geldik. Şuralara bakayım.
Aa, buldum buldum.
Buldum. O değil.
Hayır. O. Bebe. Neymiş ya?
Konuş.
Arkadaşlar bu yokmuş. Yani bu değil. O zaman anne ipucu verir misin?
Maalesef bu binanın içinde ama ya bir merdiven üstte ya bir merdiven altta.
Arkadaşlar siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Kardeşim gel. Yavaş ol, yavaş ol, yavaş ol. Arkadaşlar vazo. Arkadaşlar buldum. Hadi gelin aşağı doğru. Kardeşim sen yavaş in. Gel. Yavaş in. Evet arkadaşlar hemen okuyorum. Kardeşim tutar mısın biraz? Arkadaşlar üstünde de bir yazıyor. Yani birinci ipucu. Şöyle. Güzel okuyor ama, güzel kokuyor ama arkadaşlar bu arada şunu da söylemek istiyorum. Annemin yazısı olduğu için anca bu kadar okuyabiliyorum. Güzel kokuyor ama eğer bunu okuyorsan alttaki ipucuna bak, o seni ikinci ipucuna götürecektir. Haydi seni bekliyorum. İpucu gelin gibi yaylanırım diyor. Ve arkadaşlar burada gelincik çiçeklerini gösteriyor. Gelincik çiçekleri var mıydı burada? Arkadaşlar var. Gelincik çiçekleri var. Şurası. Evet, açıldı kapımız. Şöyle.
Bir de şu.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi çıktık dışarıya. Kardeşim gel gel. Oraya oturma. Şimdi daha şeyleri bulacağız. İpuçlarını bulacağız. Hadi gel. Bu arada arkadaşlar tam bir karga geçti.
Kaka.
Evet şimdi şuralara gelelim. Arkadaşlar gelincik çiçeklerine bakacağız. Gelincik çiçeklerini gösteriyoruz. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Burada da gelincik çiçekleri var çünkü arkadaşlar. Aa, koktu. Arkadaşlar şöyle yapayım mı? Elimi boyadım. <laughs>
Benim elimi de.
Tamam. Ama hadi videodayız. Evet şimdi buralara bakalım. Arkadaşlar burada gözükmüyorlar. Şuralarda da var.
Bir teşekkür bak.
Gel gel şuraya bakalım. O zaman kardeşim sen oralara bak. Ben bu tarafa bakayım.
Var mı Alperen oralarda? Bir kağıt var mı acaba? Alperen kağıt var mı?
Yok.
Yok mu?
Arkadaşlar ben de gidip baktım ama oralarda da yok. Demek ki burada olabilir. Kardeşim şurada bir şey var.
Bak elimi boyadım.
Evet, ikinci ipucunu da bulduk arkadaşlar.
Bak elimi boyadım.
Tamam. Şunu tutar mısın?
Evet. Ben sana elimi boyadım da.
Boya.
Hemen
Alperen elindekini buraya koyabilirsin oğlum.
boyadım. Boyadım.
Ben şuraya koy. Evet arkadaşlar şimdi okuyorum.
Çok güzelim.
Eğer bu ipucunu okuyorsan arkadaşlar gözükmüyor. Heh. Eğer bu ipucunu okuyorsan ikinci ipucuna ulaşmışsın demektir. Şimdi arkadaşlar güneşten gözükmüyor. Heh. Şimdi sıra üçüncü ipucunda <clears throat> ve şimdiki ipucunu bul, seni bekliyorum.
Anneciğim bakıyorsun.
Haydi diyor ve parkı bir de çardağı gösteriyor. Bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar parkı gösteriyordu. Şimdi parka gidiyoruz.
Şurada park.
Bekle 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 araba.
Şurada park. Şurada park.
Arkadaşlar parka gidiyoruz.
Kızım biraz yavaş. Oruçsun biraz yavaş kızım.
Evet arkadaşlar şimdi parka doğru gidiyoruz. Kardeşim gel.
Tamam. Şuradan bir atacağım.
Alpiş ablanın yanına geçsene oğlum.
Ama ben gidemiyorum.
<laughs> Arkadaşlar çok hızlı gittiğimden kardeşim galiba kalıyor.
Şu an parka doğru gidiyoruz ve geldik.
Abi tenekede gördüm.
Bakın gelin arkadaşlar, şurası.
Bir tenekede. Aa, kedi bizi.
Şu an
Kedi bize yolu.
parka doğru gidiyoruz.
Kedi bize yolu gösteriyor.
Arkadaşlar parka geldik ve kedi de bizi ziyarete gelmiş. Hey merhaba Pamuk.
Merhaba.
Arkadaşlar geldik, parkı gösteriyordu. Spider-Man buraları falan bakmak istiyorum.
Ben de kalacağım üstüne.
Hey. Haber. Şuraya da bakıyorum. Değil. Arkadaşlar şu an arıyorum. Ay kertenkeleye. Arkadaşlar kertenkele.
Ben de bakacağım.
Yok yok gitti. Aa bak burada. Arkadaşlar gelin. Ama sessiz olun arkadaşlar, buraya girdi. Aa arkadaşlar şurada.
Aa, şurada.
Heh. Oradaydı daha demin, yaprağı sallandırdı.
Evet, hazine nerede acaba? İpuçlarını iyi takip ettin mi?
Arkadaşlar.
Nasıl olarak gösteriyordu?
Parkı gösteriyordu ve arkadaşlar buldum.
Buldu. Aa!
Bu üçüncü ipucu.
Keskin bir gözler ve anında buluyoruz.
Evet. Üçüncü ipucu. Şimdi arkadaşlar sizler için üçüncü ipucunu <clears throat> okuyorum. Şuraya oturayım. Merhaba, benim. Bu üçüncü ipucu.
Ben bakayım.
Şimdiki ise dördüncü ipucu olacak. Dördüncü ipucunu bul ve yoluna devam et diyor ve çalılıkları gösteriyor arkadaşlar. Yani şu aşağıdaki çalılıkları gösteriyor.
Hadi gidelim.
Bunu hemen şöyle koyalım. Anneciğim al. Evet arkadaşlar, şimdi çalılıklara doğru gidiyoruz. <clears throat> Alperen. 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 Hemen bunu arayacağız. Gelin şuraya bakalım. Gel kardeşim. Sen buralara bak, şuraya. Ben de şöyle bakayım. Ha. Nerede olabilir acaba?
Çalılıklara bakıyor musunuz? Çalılık ne demek çalılık demek?
Ağaç, çimenler.
Yani dikenli yerler.
Aynen. Buralar olabilir. Şuraya bakıyorum. Şuraya bakayım önce. Bunun da içinde yok. Arkadaşlar. Dördüncü ipucunu buldum. Kardeşim. Anneciğim. Arkadaşlar önce kardeşim dedim, sonra anneciğim dedim.
Çok güzel.
Evet, yine ben buradayım. Bunu okuyor olmalısın. Lafı uzatmadan söze başlıyorum. Dördüncü ipucunu bu. <clears throat> Dördüncü ipucu buydu. Sona yaklaşıyorsun. Şimdiki ipucu seni otoparka götürecek. Seni bekliyorum diyor ve arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Burada bir araba var. Aralarını gösteriyor. Burada diyor ki buralara bak, bak lütfen diyor. Bunu anneme veriyorum ve bakıyorum. Kardeşimle arabalarına, şeylerine, aralarına bakalım. Alperen gel.
Abone. Bana
Orada neyi gösteriyordu ipucu?
Arabaların aralarını ama aralarını değil, arabaları da olabilir.
Evet.
Buralar sıkıştırmış olabilir.
Ağzına sürme Alperen. Hadi bakalım şimdi hazineyi bulabilecekler mi? Çok az kaldı. Hazineye yaklaşmalarına 3 ya da 4 şifre kaldı.
Gel kardeşim.
Acaba bulabilecekler mi? Bulurlarsa onları çok güzel bir hazine bekliyor. Fakat onlar bu hazinenin ne olduğunu bilmiyorlar. Çünkü ben sakladım. Kumsal, bir tahmininiz var mı hazine ne olduğunu konusunda?
abone.
Hayır.
Alperen, hazinenin ne olduğu konusunda bilgin var mı?
Arkadaşlar.
Aa, buldu. Evet. Gölgeye geçelim ve gölgede bakalım.
Gel. Gölge, gölge, gölge.
Şuraya bir oturalım.
Heh, tamamdır.
Öyle gördüm.
Arkadaşlar gelin, gölge buldum.
Ben
Evet, hadi bakalım. Tekrar okuyalım. Ne yazıyormuş acaba?
Okuyorum.
oturalım istersen kardeşim.
Kardeşim değil, ablacığım. Merhaba, yine ben.
Anneciğim buraya oturalım istersen.
Bu Tamam, oturalım. Arkadaşlar okuyayım.
Bir yerde Şincang'da bizim kadın.
Kardeşim istersen sessiz ol. Arkadaşlar okuyayım. Merhaba, yine ben. Bu 5. ipucu ama şimdiki 6. ipucu olacak.
Ay bu çok güzel.
6. ipucu ise
Burada çok pembe var.
seni eski evinin arka bahçesinde götürecek. Haydi bakalım, 6. ipucunu bul, seni bekliyor. Seni yine bekliyorum diyor. Ev gösteriyor, arka bahçe diyor ve şurada arka bahçeyi gösteriyor arkadaşlar. Evet.
Bak belki.
Şimdi bunu anneme veriyorum. Evet. Arkadaşlar şimdi koşuyoruz.
Bir yerde
Kardeşim koş. Kardeşim. Kardeşim. Hadi koş. Arkadaşlar arka bahçeye gidiyoruz.
Ve eski evimiz.
Aynen arkadaşlar biz taşındık.
Koş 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 koş, çabuk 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 hadi. Hadi hazine avına, hadi hazine.
Arkadaşlar bakın. Burası salon.
Hazine avına hadi.
Evet salon.
Hadi hazine avına koş.
Arkadaşlar şu an hazineyi çok merak ettiğimiz için acele ederek gidiyoruz. Burası benim odam.
Bak ben buradan okuyorum. Aa, bir tane bisiklet.
Nerede?
Bak bir tane bisiklet.
Buldum.
Gel Alperen, Kenan oradan geç anneciğim, orada pislikler var. Gel oğlum. Heh.
Ay burada kankalar var.
Evet gel. Evet çok pis anneciğim, gel. Heh.
Bunu da okuyor öyle okuyorsun öyle değil mi? Neyse bu 6.
Baksana.
ipucu diğeri yani 7. ipucu sonuncu ipucuna dur bir dakika olacak. Haydi seni bekliyorum. Başarılar diyor. Ve bunu gösteriyor.
Nereye gösteriyor?
Neydi o? Güvenliği.
Masalar diyor.
Güvenliği gösteriyor. Hadi koşun bakalım. Güvenliğe gidiyoruz. Ve benden önce uçtular. Ben yetişemiyorum şu anda. Çok hızlılar. Çok hızlılar.
Geleceğim birazdan. Yukarıdayım.
Güvenlikte kapalı bir yeri gösteriyor. Aha buldu. Vallahi buldu. Ha.
Evet. Sen okuyamazsın.
Alperen buldu. Alperen buldu. <laughs>
Bu ne ya?
Şimdi bunu.
Evet.
Bir tane yumurtayla duruyor.
Bu 7. ipucu yine sonuncu ipucuna sonuncu ipucu buraya kadar gelse de başarılı oldun. Burada sana burası sana sürpriz, sonra sana sürpriz seni sürpriz bekliyor.
Ya hayır.
Teşekkürler. Benden sana tekrardan bir aferin diyor. Evet, buyurun.
Nereye gösteriyor peki?
Şurayı.
Evet, hadi bakalım.
Ve son ipucunu bulursanız hazine sizindir. Akşama ziyafet var bu arada.
Şurada bir kağıt var.
Ve son ipucu.
Evet.
Şuraya koyalım işte.
Şimdi sonuncu ipucuna geldik.
Anneciğim buraya koyalım işte.
Arkadaşlar
Ablası buraya otur istersen, buraya gösteriyor.
burada bir insan var. Bir de kalp gösteriyor.
Ben yapayım.
Aa, şurada bir çanta var.
Evet, hazineyi buldular.
Bulundu mu?
Alalım hazineyi bakalım.
Aa.
Oo, ay ay.
Teyzesi kalbi sakladı.
Oy, oy, ay, çok paralar olsun.
Evet. Ne var bakalım hazinenin içinde? Bakın bakalım neler çıkacak.
Şuraya oturalım.
Bir sayalım bakalım.
Evet.
Bir bakın hazineye.
Oo!
Ne var orada?
Oo.
Bonibonlar.
Evet.
Benim en sevdiğimden bu.
Evet.
Anneciğim benim işimi alsana.
Başka? Evet, evet, evet.
Para var.
Ne kadar para o?
50.
Ve kalbi bulduğunuz kişiden size.
Her zaman ben bu.
Vay canına, 50 TL.
Evet.
Ben bundan.
Kalp size verdi onu. Ayrı bir sürpriz.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Yeni videoda görüşürüz. Bize abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Ve evde kalın. Bay bay.
Bye.